Doğu Türkistan için bir şeyler yapabiliriz. Bu videoyu sonuna kadar izleyin ki zulmü daha fazla kişi görsün. Binlerce kişi yeniden eğitim kamplarında tutuluyor, dini ve kültürel hakları kısıtlanıyor, yoğun gözetim altında yaşıyor. Bazıları zorla çalıştırılıyor, kültürel etkinlikler sınırlanıyor. Hatta bazı kaynaklar zorla kısırlaştırma ve çocukların ailelerinden alındığını bildiriyor. Sessiz kalmak, zulmün devam etmesine izin vermektir. Bu durum için ilham alınabilecek bir isim var. O, Peygamberimizin yanında kalemiyle mücadele etti, sözleriyle, şiirleriyle zulme karşı durdu. Doğu Türkistan'daki zulme sözle, sanatla, kalemle de karşı durabiliriz. Yapılabilecek birçok şey var. Sosyal medyada ve topluluklarda zulmü hatırlatmak, zulmü duyurmak, paylaşmak, yaymak, zulme ortak olmamak. Onlar için Allah'a dua edelim, elimizden geleni yapalım. Allah bize bu gayreti gösterecek kararlılığı nasip eylesin. Özetle yapabileceğimiz şeylerden birkaçı Doğu Türkistan'ı gündemde tutmak, unutulmasına ve unutturulmasına izin vermemek, onların sesini duyurmak.